Bu da ne?
Bu bebek benim değil ki. Hemen ablama haber vermem gerek.
Abla, abla.
Ne oldu Eda, ne oldu?
Çabuk gel. O karşım evimizde hiç olmayan bebek geldi ya.
Ne bebeği, ne diyorsun anlamadım. Gel gidelim ya.
Gel gel çabuk gel.
Geldim ya, ne oluyor?
Orada.
<gasps> Bu bebek de kimin? Eda yaklaşalım mı?
Gel gidelim.
Korkuyorum ben. <gasps> Şu bebeğe bak, bir ışığı yaksana. Yok ya da yakma. <gasps> Ay yok, yakma yakma. Kapat kapat çabuk. Bu bebek de ne?
Ay ne yapacağız?
<gasps> Bir alsana eline.
Ya peki alayım. Çok kötü. Dokunsana. Ay, derisi iğrenç.
Bildiğim bebek bu Eda, ellesene bir üstünü arayalım. Belki bir şey yazıyordur.
Burada, burada, burada.
Ne buldun, ne buldun?
Bak bir tane kağıt var, oku.
Ne yazıyor ki bunda?
Şimay Block mı ne?
Peşimizi bırakın. Peşimizi bırakın da ne demek?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Gel ayağa kalk ayağa. Aman boş ver, buruştur gitsin ya.
Abla şuna bak. Bu filenin içinde ne var?
Ne var?
Kağıt, kağıt. Bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Burası yırtılmasın, bir şey olmasın.
Ver. Ne? Elif Sezen mi? Elif Sezen benim.
Evet. Seninle bir alakası var.
Dur, Elif Sezen. Odada Elif Sezen bulmamız lazım sanırım.
Elif Sezen. Senin bir tane fotoğrafın var.
Yok hayır, bunun içine bir şey koymamış olmaları lazım. Elif Sezen yazı diyor herhalde. Bak bir şuralara. <gasps> Eda bak.
Ne oldu?
Elif Sezen.
Bakayım.
İşte. Evet, orada da Eda Selen var ama biz Elif Sezen'e bakacağız. Gel çabuk çabuk üstüne ara, bir şeyler yap Elif Sezen'in.
Bir şey diyeceğim. Buraya koymuş olabilir.
Bir bak arkasına falan. Ne var? Ne yazıyor? Bir şey. <gasps> Kağıt bulduk. Ver bakalım, okuyayım okuyayım. Ay, oku. Ay dur, bir şey yazıyor. Bir dakika.
Bunlar ne ya?
Silgi cenneti.
Silgi buldum. Bizim silgilerimiz vardı, hatırlıyor musun?
Ama nerede? İşte şunun içinde değil.
Evet.
Ah Eda, buradalar. Bak burada bantlar ve silgiler var.
Buradalar.
Bir sürü at at çabuk çabuk.
Bakalım.
Dur bir, dur bir çıkart. Hepsini dök. Vay, burada bir şey yazıyor.
Oku.
Çabuk dur bir alayım da.
Ben de dağıttık evimizin ya.
Olsun. Bugün saçınız ne kadar yumuşak.
Benim saçım çok yumuşak.
Yumuşak ama senin saçın da bir yerde olamaz. Hayır yok.
Evet.
Bugün saçınız düzleştirici falan mı? Ne yani bu?
Bebek olabilir mi?
Hayır bebek olamaz. Bakalım bir saç. Saç. Saç şöyle. Hayır.
Saç.
Saç saç. <gasps> Tarak. Tarak tarak. Tarak evet burada. Dur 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 ben bakayım. Burada.
İnanmıyorum. Aç.
Aldın mı?
Hemen aç.
Dur aç.
Bir şey diyeceğim. Nokta gibi bir şeyler var.
Aç. Nokta mı? Nokta da ne?
Bak.
Çabuk ver bakayım bir.
Müzik.
Bakayım. Ne müziği?
Müzik.
Nokta nokta sehpası. Müzik bir şeyler diyor. <gasps> Eda! Nota sehpası. Çabuk. Burada nota sehpası. Çabuk hepsini ara ara. Ara. Ah! Orada ver ver ver.
Burada ne yazıyor?
Ne yazıyor? Barbie 20 TL.
Bebek. Gel Barbie'lere gidiyoruz.
Barbie'ler ama hayır Barbie'lere koymuş olamaz. Çünkü Barbie'ler arkada.
Barbie'ler 20 TL.
Arkada da. Barbie 20 TL. 20 TL alakası ne? 20 20 20 20 ne? Barbie bir şey. <gasps> Eda! Kumbara! Tabii ya.
Kumbaram.
Kumbara.
Benim kumbaram.
Gel içine falan attıysa hiç açama. <gasps> Altında ne yazıyor? Ne yazıyor? Ver ver ver. Ver, ver.
Bir şeyler var.
Cama hiç baktın mı?
Cam.
Cam.
Gel cama bak.
Cam.
Buna bak.
Ya cam bak bir cama ya.
Burada puzzle parçası var.
Boş ver puzzle parçasını. Dur. <gasps> Bu ne?
İçine bakalım.
Aldı. Ah, inanamıyorum.
İçine bak. Özel şey.
Bir aç aç aç. <gasps> Bu da ne? Dur bir ver. Ne yazıyor ne?
Madalya var.
Ne yazıyor? Bildiğiniz madalya. <gasps> Ne yazıyor? Elif Sezen. <gasps> Hayır hiçbir şey. Bu madalya da ne böyle?
Anladım.
Neyi anladın?
Bak. Bak burada Elif Sezen yazıyor. Bu senin eski gittiğin okulun işareti. Yani bu senin.
Nasıl yani?
Bir dakika. Eda yoksa...
Bir dakika.
Eda evet, hani bir evdeydik ya biz. Bir evdeydik ya, bir eve gitmiştik.
Evet. Piggy'nin evi.
Piggy'nin evi, evet. Çok korkutucu Piggy.
Ben sanırım bu durumu anladım. Piggy bize bilmece göndermiş.
Ben Piggy'den çok korkarım. Gözünde kamera var onun. Eda, çok korkuyorum. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Biz bu serinin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ah, bu patlama da ne? Pop! Ah. Eda kalk.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bayılmışız. Madalya nerede?
Bilmiyorum.
Madalya yok. Hayır!